Şunun haline bak. Çok yaşa. Bak biraz daha iyi.
Evet.
Ha, sürmen lazım yani, lap dinle azıcık. Hı. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden cumartesi, ben eve geldim. Ee, şimdi Oğuzhan'ın elini kremledim. Bu arada Özgür daha yatıyor. Saat sekiz, saat beşte gittim. İşimi bitirdim. Geldim. Bu arada mutfağın hali sormayın yani. Şuraya bakın. Sanki Gasthaus. Gerçekten her yerde bardak. Her yerde bir bir şey. Şimdi hızlı bir şekilde buraları toparlayacağım. Ee, eve girer girmez camları açtım. İçerisi çok havasız. O yüzden bu arada bugün ne yemek yapacağız onu da bilmiyorum. Çünkü bu iki günün planı yok. Bu arada haftaya için de hemen bir plan yapmam lazım. Ee, bir yemek kafamda belirli. Ötekilere bakacağız. Bu arada evet, Mete'nin Strohhalmini de atmışlar. Strohhalm ne hale gelmiş. Bunu görmeden hemen şey yapmam lazım, yoksa kıyamet kopar. Neyse ben şimdi şuraları bir toparlayayım. Ondan sonrasında görüşürüz. Mutfağımı toparladım. Şimdi makine çamaşır atacağım. Şunlar unuttum koymaya. Makineyi de çalıştırmış bulundum. Ee, zaten yerde yok. Birazdan koyarım. Evde işlerimi bitirdim. Ee, Özgür de uyandı. Az önce de D M'e telefon açtım. Çocukları berbere götürüyorum. Götürüyoruz. <laughs> Daha doğrusu. Bağlayamadı kemerini. Bayağı bir saçları papaz gibi oldu.
Anne gelelim.
Dedim eğer boşsa şansıma da kadın şey dedi işte yirmi dakikaya burada olursanız en geç ikisini birden alabilirim diye. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Saçlarını kestirelim ikisinin de, bir insana benzesinler.
Yapma.
Ee, ikisi de çok fena oldu. Evet arkadaşlar, daha sabahtan dolu mübarek Plus City yani.
Bir saat on geliyor şu an.
Daha saat ona geliyor. Ve sabahın köründe daha her yer, bütün park yerleri dolu. Mete M tıraş oldu. Gel bakayım.
Ha, baktın mı?
Baktım, çok güzel oldu. Ve sabah onda kuaför dolu. Gördüğünüz gibi ve sırada bekliyorlar. Çoğunluk da çocuk. Evet.
Aynısı mı?
Evet, aynısı olacak.
Aynısı abi.
Güzel oldu, evet.
Sen mi?
Hı?
Ben mi?
Hı hı. Şimdi ben e, kremalı tavuk yapacağım. Bugün biraz farklı yapacağım. O yüzden ilk öncelikle bir tane patates. Hepsi çünkü bunun içinde olup bitmesi gerekiyor. Bir tane patatesi küp küp doğrayacağım bu şekilde içerisine ve biraz kızartacağım. Ondan sonrasında tavuklarımı da küp küp doğradım. Onları da biraz, patates biliyorsunuz biraz daha uzun pişmesi gerektiği için ilk öncelikle biraz kavuracağım. Ondan sonrasında tavuklarla beraber kavuracağım. İçerisine daha sonra soğan, ondan sonra devamlı zaten göstereceğim şu anda. İlk bir kamerayı açayım dedim, bayağıdır ee, doğru düzgün vlog çekmeyi unuttum desem yeri var. Çünkü iki üç günden beri böyle canım nedense hiçbir şey yapmak istemiyor. Ha, hiçbir şey yapmıyor muyum? Yapıyorum ama kameraya çekmedim sadece. Öyle söyleyeyim size. Şimdi soğanlarımı falan doğrayayım. Şimdi patateslerim çok az bir kavruldu. Şimdi öncelikle tavuklarımı koyuyorum kavurmak için. Evet, tavada büyük bir ihtimal bu makarna bitemeyecek. Çünkü çok fazla galiba yeni. Öyle büyük tavamda yok. Bir wok tava almak gerek öyle makarnayı yaparken. Çünkü bu tavalar ufak geliyor. Derin tavalardan lazım. Neyse, şimdi bunlar bu şekilde bir kavrulsun. Şimdi ben tavuk ve patateslerime az önce biraz su ekledim. Çekti çoğunu. Şimdi içerisine soğan, biber ve sarımsağı ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum ve bu şekilde tekrar ağzını kapatacağım. Bütün suyunu çekene kadar bu şekilde aroma, yani soğanın ve sarımsağın lezzeti komple tavuğa geçsin istiyorum. O yüzden bu şekilde atıyorum ben. Daha sonrasında içerisine daha tabii ki de ekleyeceklerimiz var.
İkinciye tencere değiştiriyorum. Tavadan tencereye aldım. Tencereden büyük tencereye aldım. Çünkü makarna da gireceği için gözüme ufak geldi. Makarnayı da şimdi birazdan bunu yıkayıp o şekilde yapacağım. Çünkü yoksa sığmayacak. Şimdi herhangi bir krem peynir, ama ben böyle otlu krem peynir koyuyorum. Daha farklı ve daha lezzetli oluyor. Şimdi hemen bunu içerisine dökeceğim. Tabii açabilirsem, bir de öyle bir şey var. Şöyle şu şekilde komple içerisine ekledim. Bu arada e, mısır ve Meksika fasulyesi ekliyorum. İçerisine bakın, tencerenin yarısı doldu zaten. Bir de buna da makarna girecek. Bu şekilde bir karıştırıyorum. Ondan sonra içerisine yetecek mi bakacağım. Eğer ki gözüme az gelirse bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle bir tane bir ekleyeyim. Evet, bence az. Çünkü malzeme çok ve içerisine makarna da girecek. Makarna çok çekiyor. O yüzden bir tane daha ekleyeceğim. Çünkü bu biraz çekecek şimdi arkadaşlar. Biraz da bu şekilde kaynatacağım. O sırada makarnayı koyacağım. Tenceremi yıkamam lazım önce. Evet, bu şekilde. Şimdi bu biraz kaynayacak. İçerisine tuzunu, baharatlarını ekleyeceğim. Biraz tuz, karabiber. Aslında işte şu anda buna rustikale Kräuter lazım ve o yok. O yüzden şu karışık baharattan ekliyorum.
Geliyorum, bekle.
Biraz dereotu. Rengi dönsün diye zerdeçal. Sarıya dönsün diye.
Körüm nerede? Tabii ki de tavuk yapıyoruz. Onun için köri ekleyeceğim. Ve muskat tozu normal şartlarda ama benim muskat tozum kalmamış arkadaşlar. O yüzden muskat tozu ekleyemiyorum. Bu şekilde altında hemen kısacağım. Çünkü yoksa dibi tutacak. Şöyle en ufak ateşte şey olsun, makarnalar olana kadar. Evet, gördüğünüz gibi rengi zaten hemen sarıya döndü. Başka bir şey de eklemeyeceğim. Bu şekilde kremalı tavuğumuz hazır. Şimdi bir tek makarnayı yapıp ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kremalı tavuğumuz hazır. Bu şekilde oluyor. Ee, şimdi bir de Mete'ye ayrıyetten Özgür yapıyor. Bu arada tencere anca geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bir de yanına patates püresi yaptım. Çocuklar seviyor hazır patates püresi. Bu şekilde birazdan e, yemeğimizi yeriz.
Mecbur kaldık mutfağı yapmam lazım.
Sen bana ne zaman gel?
Ha, ben karışmam.
He?
Nasıl bir şey bu?
Gelecek misin sen benimle Türkiye'ye?
Evet.
Geleceksin ha. Ben seni çok özledim ya.
Dişlerini yedi senin.
He? Oy.
Ne dedi diyor?
Abi abi.
Anne öp dedi.
Bakıyor yine. Oo. Paşa bu paşa.
Dede torun sevgisi.
Abi sen, sen.
Tabii, olabilir tabii, büyüdün diye yani sarılamayacak mı dedene?
Evet.
Yo sarılır
Evet,
Ya saçını
ki.
yat yanına sarıl. He?
Sen.
Evet.
Hadi sarı yere sarı.
Evet, ben de kıskandım.
<laughs> Eyvah, anneanne kıskanmış, koş.
Ben de kıskandım.
O <laughs> şaka şaka.
Yavaş, ayağına, ayağına, ayağına.
Oo, oo, oo.
Gider gider.
Dedenin ayağına dikkat et, bak sarılı.
Oo, oh. Bak bak kim çekiyor kaparıyor.
<laughs>
Ee, hadi tamam. Dankeschön.
Evet, bu gece bizde kalıyorlar arkadaşlar. Bu arada devamlı soracak olanlara bakın, burada da <laughs> kalıyorlar.
Aa bak su cevap da çekebilirsiniz.
Yapma çocuğa.
Tabii buldun değil mi? <laughs> Ben yaptıydım. <laughs>
Evet, Mete gibi oynayan birini bulduk. <laughs>
Evet, şimdi sıra bende.
Yes. Aa, ben ben onu başladım ya.
Ha, sen kazandın evet.
Yapan çocukları cezalandırdığını iddia etti.
Ee, ne oldu fayamalar?
Şimdi hakkında açacağı tazminat davalarını bekliyor.
Ee, sen hepsini açarsın şimdi. Oldu mu? Bakayım o ne?
Traktör.
Ne söylüyor? Doridi boy.
E, ben göremedim ki.
Bak şimdi.
Em sen niye iki tane açtın?
Bir tane buldu ya. Arkasından bir tane daha açabiliyor.
Ha.
Çok zor mu? Zor mu? O zaman. Aa,
Küfretti, direksiyonu üstüne kırdı.
o zaman başla açayım.
<laughs> Ben gördüm.
Başla açayım.
<laughs> Hadi. Dur, unuttum şimdi ama dur.
Sen Nur yok sana burada.
Dur. Eh, ben buldum.
Sen sen yine.
Hayret, daha yapmadı her zaman yaptığını.
Geri vitese taktı, otomobile çarptı.
Aa, biliyorum biliyorum.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum. Ah, karıştırdın.
Değil mi? Mi tatlı.
Ah, dur, dur bakalım şimdi. Bu sefer de ben karıştırdım ya. Yok.
Aa.
Erdem kızın yardımına koştu.
Doktor.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden biz uyandık. Annemler bizden de erken uyanmış. Siz kaçta uyandınız?
Niye ne?
Yeni. Oturmuşlar Şaban izliyorlar. Sabah sabah. Yani. Şimdi çayı koydum. Çay bir demlensin. Kahvaltı hazırlayalım. Güzelce. Babam da kalkmış. Babam da balkonda. Ay dün bayağı bir yorulmuşum herhalde. <laughs> Yataktan biraz zor kalktım ama kalktım yani. Evet arkadaşlar, hazır patatesimiz kalmamış. Şimdi patates soydum. Çayımı koydum, yumurtamı koydum. Altı kapandı bunun. Evet. He.
Tableti sağ tuttum.
Oradaydı oğlum.
Baktım, korktum.
Evet arkadaşlar, şeyleri buraya hazırladım. Birazdan hepsi sofraya gidecek. Tostlarım oluyor. Patateslerim de son kızarıyor. Çayım da oldu. Birazdan kahvaltı edeceğiz. Bu arada Mete yine içeride. Oyuncak başka bir şey bulamadın mı? Evet arkadaşlar, ortalığı topladık. Kahvaltımızı ettik. Bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım. Hemen burada süzülsün. Ee, bu arada annem şimdi babamın ayağını temizliyor.
Pansuman yap.
Basın diyor.
Doldurdular değil, o kendi doluyor işte.
Şükür ya.
Hiç elleyeceğim.
Olmazsa banyoya gir babası orada.
Evet, ayağını soksan.
Dün girecekti de korktu.
Ha.
Yanıyor.
Şimdi bugün daha dursun böyle de.
Çok yanıyor.
Gerçi
Evet arkadaşlar, annemler gitti. Şimdi ortalığı biraz toparlayayım, çamaşır atayım. Ondan sonrasında bakalım. Bu arada annemle video çektik. İzlemiş olmanız gerekiyor çünkü onu bu gece yayınlayacağım. Dediğim gibi bir bakayım. Evet, çıkmışlar bile. Onu bu gece yayınlayacağım. Çünkü iki üç gündür video çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten vloga başlıyorum. Ama vlog devam edemiyor. Bilmiyorum.
Aa ben diyorum.
Yani heh.
Anneanne sarı alacak.
Evet annem. Evet, Mete biraz üzüldü gittiler diye. Ama yani zaten haftaya dönüyorlar büyük ihtimalle. Babam iyi olursa.
Anneanne sarı alacaklar.
Evet, anneannenin eşyalarını alacaklar.
Unutmuşlar.
Ee, istemiyorum.
Ben
Haftaya büyük bir ihtimalle geri dönecekler. Babamın ayağı dediğim gibi iyi olursa. Çünkü sıkıldılar. Gerçekten sıkıldılar. Ve e, dönmeye yer arıyorlar. Şimdi ortalığı dediğim gibi bir sil, sileyim, süpüreyim diyecektim. Bir toparlayayım orasını da. Ondan sonrasında bakalım günümüz nasıl devam edecek. Ben saçlarımı boyadım gördüğünüz gibi.
hadi dua ettin hadi. Ana videoya.
Ee, her yerimde aktı.
Ana videoya.
Ya bu sefer
<laughs> Ben ben yemem o tabaktan.
aferin, yemek koyuyoruz o tabağa, kafama koydu.
Yık, bak o yıkanır.
Yine kadar düzenli, ne bana pasaklı diyor bir de, biliyorsunuz değil mi? Bu arada şöyle ışıkta göstereyim, gün ışığında bu şekilde arkadaşlar.
Sen sus.
Ee, böyle oldu.
Mete, makarna yiyecek mi?
Bu sefer Türkiye'den aldığım boyayla buradaki aldığım boyayı karıştırdım.
yiyeceğim.
Ve bu renk çıktı ortaya.
Yiyeceğim. Yiyeceğim baba.
Ee, aslında benim eski rengim.
Sos koy sos.
Ama yıkandıkça bu renk tabii ki de akıyor. Çünkü cila olduğu için.
Oğlum bu makarna niye hamur gibi oldu?
Bakalım yani. Şimdi Özgür makarna yaptı.
Oldu mu?
Makarna yiyeceğiz.
Hamur gibi olmuş. Niye?
Ondan sonra evet arkadaşlar, makyajımı da temizledim. Ortalığı da toparladık. Şu an makineye bir posta daha çamaşır attım. Bu arada Müge çalıyor duyduğunuz gibi. He?
Oturmamak ister.
He he. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.